Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sezgin Lüle. Sezgin Bey, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Sezgin Bey ile birlikte bugün e, finans sektörünün önemli konularından birisini konuşacağız. Finansal teknolojiler sektörünün e, süper uygulamalar, şirketlere ve tüketicilere neler vaat ediyor? Süper uygulamalar bankacılık dünyasına ne gibi yenilikler getirecek? Rekabeti nereye taşıyacak? E, yine süper uygulamaların finansal teknoloji ekosistemindeki e, işbirliklerine katkıları neler, nasıl etkileyecek bunları ve elbette ki İş Bankası'nın süper uygulama vizyonunu ve bu noktadaki uygulamalarını, hedeflerini konuşacağız Sezgin Bey'le. İsterseniz öncelikle e, süper uygulama nedir, şirketlere ve tüketicilere neler vaat ediyor? Oradan başlayalım çünkü çok önemli bir konu. Sizler de çok üzerinde duruyorsunuz finans sektörü olarak. Teknoloji sektörüyle de bu anlamda tatlı bir rekabet ve işbirliği halindesiniz. Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geliriz.
Evet, e, teşekkür ederim. Ya süper uygulama hepimiz biliyoruz. Uzak Doğu'da başlayan bir fenomen. Ee, özellikle tek bir platform üzerinden her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz e, bir değer önerisi ortaya koyuyor. Biliyorsunuz yani uzun yıllardır artık dijitalleşmeyi ben geleneksel bir akım olarak da görmeye başladığım için dijitalleşmeyle birlikte artık hayatımızı tamamen mobil uygulamalar üzerinden ya da dijital e, platformlar üzerinden yönetebilir hale geldik. Bu noktada müşterilere vaat ettiği konu şu, yani ben bir platforma girdim, dijital platforma, oranın deneyimine alıştım. Burada her türlü ihtiyacımı karşılayabileyim, onun sağladığı kolaylıktan faydalanabileyim, işte zamandan tasarruf edeyim. Bir de farklı uygulamalar arasında aynı konuyla ilgili deneyimin bölünmesin diye bir isteği var tüketicinin. Dolayısıyla süper uygulamalar ağırlıklı olarak hani teknoloji şirketlerinin ortaya koyduğu değer önerileri etrafında gelişiyor. Bunun çok kuvvetli bir şekilde bir konsolidasyon etkisi olduğunu da görüyoruz farklı pazarlarda. Türkiye'de biliyorsunuz yani süper uygulama iddiasında olan çok fazla da platform var. Yani özellikle süper uygulamalar e, belirli bir fonksiyonun ötesinde daha çok e-ticaret platformlarının işte ne bileyim yemektir, işte bir takım taksidir, ulaşımdır gibi konularda odaklanmasıyla geliştiğini görüyoruz. Bankacılık da aslında kendi içerisinde finansal uygulamaların bir süper uygulaması gibi düşünebiliriz. Çünkü evet. içerisinde sadece bankacılık yapmıyorsunuz. İşte kart uygulamaları var. Bankasürans var. Yani bankacılığın ötesinde sigorta, tabii bireysel emeklilik gibi işte finansal çeşitliliğin de üzerinde barındığı platformlar acaba bunun ötesine geçebilir mi diye yeni bir trend başladı Türkiye'de.
Ve çok yoğun da trafiğiniz var bu arada.
Biz de işte İş Bankası olarak özellikle finans uygulamasının çeşitliliğine finans ötesi bir takım değer önerilerini katabilir miyiz diye çalışıyoruz.
Peki şimdi bankacılık dünyasına bu süper uygulamalar ne gibi yenilikler getirecek? Neler yoktu ve artık yavaş yavaş var?
Ya evet, yani tabii bankacılık e, uygulamaları son derece hani e, yoğun trafik alıyorlar. Yani biz e, İş Bankası olarak İşcep uygulamamız günde altı milyon kişinin ziyaret ettiği, tekil müşteri sayısından bahsediyorum, hı hı. bir dijital platform haline geldi. Bunun içerisine girdiğimiz zaman finansal çeşitlilik olarak yedi yüzü aşkın fonksiyondan bahsediyoruz. Yani bugün sadece kart uygulaması değil, her türlü vergi, harç ödemesi, efendim finansal anlamda bireysel emeklilik ya da yatırım, hisse senedi işlemleri gibi finansal olarak bugüne kadar bildiğimiz dünyayı kapsayan ciddi bir çeşitlilik var. Şimdi bunun ötesine geçmek konusunda bir süper uygulama trendini gördüğümüz için acaba burada bu deneyimi alıştırdığımız müşterilerimize bankacılık ötesinde efendim işte araçlarıyla, evleriyle, aileleriyle işte ilgili bir takım ilave günlük hayatlarını kolaylaştırabilecek özellikler, fonksiyonlar, değer önerileri sunabilir miyiz diye yola çıktık. altı ay önce İşcep'le Hayatım diye bir biz konsepti ortaya koymuş olduk. Buradaki temel amaç yine hani kolaylık, müşteriye kolaylık sağlamak. Ama kolaylığı sağlarken e, bankacılık ötesine geçtiğimiz noktada da aslında müşterinin uygulamayla olan etkileşimini daha da pekiştirmek, daha da güçlendirmek. Dolayısıyla bir alışkanlık var, bir e, bilinirlik var uygulama deneyimine yönelik olarak. Dolayısıyla bunu kullanarak acaba günlük hayatta her türlü ihtiyacını karşılayabilecekleri işte o süper uygulama trendinin göbeğine e, bankacılık uygulamalarını koyabilir miyiz diye düşündük. Şimdi gerçekten hani bugün her gün, yani dediğim gibi bizde altı milyon aşkın müşteri var. yirmi milyondan fazla giriş çıkış yapılıyor bu uygulamalara. Bir bankacılık uygulaması olarak e, çok ciddi trafik noktaları. Bunun üzerine ilave katmanlar, ilave değer önerileri koyarak yani uygulamayla olan işte bağlılığın, alışkanlığın güçlendirilmesi ve dolayısıyla müşterilere bir kolaylık sağlanması, zaman kazandırılması. Hepsinden önemlisi belki de tüm bu etkileşimle birlikte aslında finansın ötesinde ihtiyaç duyulacak bir takım ilave noktalara yönelik yenilikçi kişiselleştirilme, kişiselleştirilmiş öneriler sunabilmeyi de hedefliyoruz. Yani hı hı. olay sadece finans değil, ne bileyim aracıyla ilgili bir bilgim varsa ya da eviyle ilgili bilgim varsa onun etrafındaki bilgiyi de kullanıp e, bir takım e, ilave değer önerilerini ortaya koymak şeklinde.
Hı hı. Peki şimdi banka fintech işbirliklerini nasıl etkiliyor bu süper uygulamalara? Biz biliyoruz ki yayın öncesi de konuştuk. Aslında orada bahsettiğiniz e, uygulamada yeni açtığınız sekme diyelim onlara ya da sekme demeyelim de alanlar diyelim. E, her biri aslında e, fintechler için ya da girişimler için de e, ciddi anlamda bir e, büyüme potansiyeli, büyüme fırsatı diyebiliriz.
Evet. Ya bu çok güzel aslında. Bugünümüzde hep ön planda e, tuttuğumuz, hep böyle öne sürdüğümüz işbirliği kavramının çok güzel somut, somut bir uygulaması bu. E, genellikle şey diyoruz, yani dijital çağ işbirlikleri üzerinde gelişecek diyoruz. İşte biliyorsunuz biz banka olarak girişimlere çok hani değer veren, onlarla birlikte bir takım hani sadece hızlandırma programları değil, hikayelerine inandığımız, işte kurucularına inandığımız yatırımlara doğrudan yatırım yapmak gibi de bir hani misyonu üstlenmiş durumdayız. Yani Türkiye'deki girişimcilik ekosisteminin işte iki bin on yediden bu yana gelişmesinde de önemli bir e, role sahip olduğumuza inanıyoruz. İşte bu Süper App uygulamasında bu işbirliği bu işin aslında olmazsa olmazı. Çünkü niye? Biz bankacılık yapmakla sınırlıyız. Yani bankacılık kanunu bankacılık faaliyetlerini teker teker saymış durumda. Bunun ötesine geçtiğiniz zaman, yani bir aracın değerlemesinin yapılması gerekiyorsa, ne bileyim yolda kalan bir araca akü hizmeti verilmesi gerekiyorsa, bunun dijital bir şekilde yeni nesil yöntemlerle ortaya koyabilmeyi başarabilmiş girişimlerle biz birlikte çalışma mecburiyetindeyiz. Çünkü tam bu alan işte bizim bankacılık sınırlarının ötesinde onların alanına, onların uzmanlık alanına, ihtisas alanına giren başlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Burada ne yapıyoruz? Özellikle değer önerisinde kıymetli bulduğumuz girişimlerle işbirliği yapıyoruz. Onlarla birlikte uçtan uca müşterilerin hayatını kolaylaştıracak, onların deneyimini en iyi seviyeye getirebilecek use case'ler üzerinde çalışıyoruz. Ve bir bakıma onları platformumuza davet ediyoruz. Davet edince ne oluyor? Onlar da aslında İş Bankası'nın bu çok geniş müşteri tabanında, trafiğinde hizmet etme şansı buluyorlar. Aslında karşılıklı bir kazan kazan ilkesine dayanan bir işbirliği söz konusu oluyor. Biz yapamadığımız hizmetleri onlardan temin etmiş oluyoruz. Onlar da bizim gibi yani çok büyük dijital platformlar üzerinden işlerini büyütme ve de hani aslında geleceğin dijital ekonomisinin aktörleri nasıl oluşacak diye baktığımız zaman o pazarı oluşturmak yerine bu tür işbirlikleriyle hızla yol almış oluyorlar.
Az önce verdiğiniz rakam zaten çok çarpıcı. Günlük altı milyon e, tekil ziyaretçi olan bir uygulamanın içinde e, girişimler için inanılmaz fırsatlar barınıyor.
Değil mi? Yani girişimci ol, olsanız hemen böyle bir platform içerisinde hayat bulmak istersiniz tabii ki.
Kesinlikle. Şimdi peki bütün bu girişimler doğrultusunda tabii işte hiper kişiselleşmiş ya da kişiselleştirilmiş bankacılık çağı önümüzdeki dönemde bizi bekliyor. Artık bu açık, yani sizlerin çalışması bunu gösteriyor.
Evet.
<laughs> Tüketici talepleri, bizlerin talepleri bunu gösteriyor. Bu doğrultuda siz de bankada İşcep'le, İşcep'le Hayatım platformunu hayata geçirdiniz. Platformu bir hangi motivasyonla oluşturdunuz? E, tabii bunu anlatırken İş Bankası'nın süper uygulama vizyonu ve bu doğrultuda çalışmaları neler?
Evet, ya biz altı ay önce Ekim ayında bunun lansmanını yaptık. Ee, İş Ceple Hayatım dediğimiz bir konsept altında Ee, özellikle en çok kullanılacak, ihtiyaç duyulacak bankacılık ötesi e, müşteri yolculuklarını hayal ettik. İşte bunları gidip müşterilerle oturduk, konuştuk. Burada mesela ilk akla gelen biraz da kurum içi girişimcilikten çıkan bir fikirdi bu. İşcep'teki aracın menüsü. Yani aracınızla ilgili tüm o yaşam döngüsünü yönetebileceğiniz bir dünyayı zaten günlük sürekli kullandığınız finans uygulamasının içerisine ya da yanına yerleştirmiş olduk. Burada biliyorsunuz araçla ilk akla gelen şeydir, motorlu taşıt vergisi ya da ne bileyim sigortasının, kaskosunun yapılması gibi kurgulardır. Finans dünyası burada durur. Bunun ötesine geçmez. Halbuki bizim gündelik hayatta yani yılda işte iki defa ödediğimiz vergi ödemelerinin ötesinde de işte aracın bakımıdır, İşte aracın değeriyle ilgili çok ilgileniriz. Acaba aracımız değer kazanıyor mu ya da e, olağan akışında değer kaybetmeye başladı mı? Bunu yenileme ihtiyacı, aracımız ne kadar değerli? Ya da işte günlük hayatta otopark, yani bulmak özellikle İstanbul gibi büyük metropolitan şehirlerde bir sıkıntı.
Evet, İstanbul için çok ciddi sıkıntı.
Ya nerede boş yer var, otoparkımı e, boş otopark bulabilir miyim diye bir takım işbirlikleriyle buradaki yani finans dünyasının ötesindeki alanlara da taşmış bulunuyoruz ve müşterilere değer kattığımızı düşünüyoruz. Biz örneğin İşcep'le aracımda altı ayda yaklaşık beş yüz elli bin müşterimiz araçlarını gelip kaydettirdiler ve bunlar araçlarını değerletiyorlar. Yani benim aracımın değeri ne kadar? Ee, biz şuna inanıyoruz, işte kişiselleştirme dediniz. Yani sonuçta müşterilerin biz araçlarını ödüyorduk ve araç bilgisine sahiptik ama şimdi değerini de görüp e, oradaki bakım, kilometre, işte ne bileyim e, hizmetlerden elde ettiğimiz bilgilerle e, gelecekte e, bir takım yeni işbirlikleriyle bu araçların yenilenmesi, yani bugün geleneksel anlamda bildiğimiz taşıt kredisinin yerini alabilecek bir takım yeni kişiselleştirilmiş değer önerilerini de oluşturabiliriz. Yani ben Sefer Bey'in hangi aracı kullandığını biliyorum, hangi kilometrede olduğunu biliyorum, İşte değerinin nasıl arttığını ve değiştiğini biliyorum. Belki size şey soracağım, aracını değiştirmek düşünüyorsanız hayalinizdeki arabadır nedir diye sorduktan sonra buna yönelik ikinci el olabilir, sıfır işbirlikleriyle birlikte oradaki aracın takasını da içeren bir değişikliği kişisel bir değer önerisi olarak bankacılık uygulamaları e, önünüze getirebilecek. Bu sadece araçla ilgili değil tabii ki, evle ilgili. Yani ev, evin en büyük derdi nedir? İşte fatura yönetimi. Buradaki işte abonelikler, bazı aboneliklerden vazgeçmek istiyoruz, bazılarını yenilemek istiyoruz.
Kesinlikle.
Hı hı. Bu tür imkanlar sunuyor. Yani sadece konu DASK ya da emlak vergisi değil, sigorta işlemleri değil. Onun etrafında özellikle tamir, hı hı. değil mi? Yani taşınma, tamir gibi, işte ne bileyim temizliği gibi, işte bir takım günlük hayatta bulduğumuz ihtiyaçları karşılayabileceğimiz işbirliklerinde evin menüsü altına koyduğumuz zaman, yani benim bir evim var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu arada evimi de yaklaşık elli bin müşterimiz kaydetmiş durumda. Yani kendi evlerini. Kiracı olsun, sahibi olsun fark etmiyor. Nerede ikamet ediliyorsa ona ilişkin işte tapudur, ikamet işlemlerinin yanı sıra tamir, e, bir takım e, hızla erişebileceği servisleri de müşterilerimizin bir bakıma e, parmaklarının ucuna kadar getirmiş oluyoruz. Bunun yanı sıra e, tabii eklediğimiz başka bir şey ailem, yani sevdiklerimizin, mesela çocuklarımızın bireysel emeklilik hikayeleri, evcil dostlarımızın <clears throat> ihtiyaçları, yani yeri gelip işte Pazarama diye biliyorsunuz çok evet.
Evet.
bir e-ticaret şirketimiz var bu alanda faaliyet gösteren. Yani evcil dostlarımıza yönelik bir mama ya da bir işte gıda temininde diyelim, hı hı. hızlıca onların ihtiyaçlarını birkaç tıkla şey yapıp ilerletip adreslerine bunların iletilmesini sağlayabiliyoruz. Çünkü zaten uygulama içerisinde olduğunuz için adresiniz, telefonunuz, ödeme bilgileriniz tamamen bankanın elinde. Sadece siz ürünü tercihini yaptıktan sonra ayrı bir e-ticaret platformu içerisinden yolculuğunuzu bir daha sıfırdan başlatmanıza gerek kalmıyor.
Baş, gerek kalmıyor.
İşte kolaylık dediğim bu. Yani sürtünmesiz deneyim dediğim kısım bu. Bu şekilde ilerletmeye devam ediyoruz. Ayrıca tabii alışverişimi de koyduk yani. Biraz önce sadece kedi maması değil, her türlü elektronik, evin ihtiyacı olabilir. Günlük hayatta bir e-ticaret sitesinden beklediğiniz ne var ise o da yine işte özel fırsatlarla birlikte günlük alışverişinizi yapabileceğiniz bir platformda ak- akıyor ve bunları biz keşfediyoruz. Yani bugün dört beş tane yolculuk, yani yaşam yolculuğunu müşterilerle ortaya koyabildik. Bir takım anketler yapıyoruz, soruyoruz burada daha neyi istersin diye, yani ne olsa işini görür diye. Onlardan gelen geri bildirimlerle birlikte yeni yolculuklar ekliyoruz, yeni fonksiyonlar ekliyoruz ve buradaki dünyayı büyütmeye devam ediyoruz. Ekim'den bu yana üç milyon müşterimiz altı ayda bu dünya, işte platformun gücü girip kullandı, test etti. Bunu test ettiği için uygulamada geçen süre yüzde yirmi beş arttı bizden. Yani hızlıca gelip çıkması değil de girip de bir takım hani içerik, bağlamsallık arayışı içerisinde uygulamada geçen sürelerin de arttığını görmeye başlıyoruz.
Orada vakit harcamaya başladı.
Tabii yani amaç zaten şey, karşılıklı etkileşim. Hı hı. Ve hepsinden önemlisi yaptığımız anketlerde de yüzde doksanın üzerinde de memnuniyet var ama sürekli de geri bildirim alıyoruz. Hı hı. Yani buyurun.
Ya aslında biraz bahsediyorsunuz ama estağfurullah.
Ben heyecanlanıyorum böyle anlatınca bu dünyanın geleceğini.
<laughs> E, e, tabii ki haklısınız yani işiniz o, yaptığınız <laughs> projeler var ve ilgi de yoğun olunca e, heyecanla anlatıyorsunuz.
Evet. Siz beni durdurun yani.
Yok estağfurullah, sadece açmak için e, e, ben zaten hani içerikte neler var diye soracaktım, anlat, anlatıyorsunuz onları.
Tabii.
Müşterilerin ilgisi biraz daha detaylı açabilirsiniz orada. Hani e, genelde ilgi en çok nereye var, nasıl ilgileri, size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Evet. Yani en çok ilgi araca var. Yani araç, e, onun etrafındaki şeye bir ihtiyaç varmış. Onu görebiliyoruz.
Biz Türkler aracı, aracı seviyoruz.
Tabii. Bir de tabii seyahate var. Yani seyahat tarafında da yani uçak bileti almak, e, İşte araç kiralama ya da işte otel rezervasyonu, seyahat planlama, işte yurt dışı çıkış harcı, pasaport süreçlerini halletmek gibi konularda bayağı bir etkileşim görmeye başladık. Çünkü biliyorsunuz aslında bu uygulamaların arkasında bizim hani kendi loyalty, e, sadakat programımız da var. Yani aslında buralarda müşterilerimiz bankayla yaptıkları etkileşimden işte biriktirdikleri nasıl diyeyim faydaları tüketebiliyorlardı aynı zamanda. Yani benim puanlarım birikmişse bu puanlarımı harcayabileceğim de çok güzel bir mecra. Gidip işte araç kiralayayım, uçak bileti alayım deyip e, tabii seyahatimin içerisinde o güne kadar biriktirdiği faydaları hemen bir seyahate ya da bir kiralama işlemi ya da bir otel rezervasyonuna tahvil edebileceği bir kapıda olduğu için yani nerelerde bu ihtiyaç çok kullanılıyorsa, keza alışverişte, yani ben başka bir alışveriş yaptım, bir puanım birikti.
Seyahatim kısmı vardı ama orada.
Gidip bunu ben market alışverişte de kullanabiliyorum. İşte biraz önce konuştuk, tekstil ya da ayakkabı alışverişinde de aynı platform İşcep içerisinde kullanabilme yeteneğine sahipsiniz. Dolayısıyla kendi içerisindeki bu döngü biraz önce hani sürtünmesiz, tekrar kartımın evet. numarasını girmeme gerek yok. Yani geçtim kartımı, kartımda biriken puanları kullanabileceğim dünyalar bunlar. Dolayısıyla kolay bir geçiş kapısı sunuyor. En çok tercih edilen alanların bunların olduğunu görüyoruz.
Peki burada şu ana kadar kaç girişimle, şirketle işbirliğiniz var ya da buradaki işbirliklerini nereye doğru evriltmeyi planlıyorsunuz?
Evet, yani şu anda platformun üzerinde yaklaşık beş beş olsa gerek. Bir tanesi de yeni geliyor, evet, şeyle birlikte, mister Usta ile birlikte o da geliyor. Yani beş altı tane büyük güvendiğimiz, bizim hani hızlandırma, bir kısmı bizim hızlandırma programlarımızdan geçmiş. Hı hı. Özellikle iş modeline inandığımız, bazılarına da yatırım yaptığımız işbirliklerini, firmaları alıyoruz. Tabii ki ölçek işi bu. Yani oradaki fonksiyon çeşitliliğine yönelik kapsam büyüdükçe farklı girişimleri de bu platformların üzerine davet etmeye başlayacağız. Mesela tapu işleri, gayrimenkul işleri, alım satım işleri düşündüğümüz bir konu. Biliyorsunuz Türkiye'de konut alışverişi her ne kadar konut kredisi etrafında gidiyor olsa da net bir dijital deneyiminin ortaya konmuş olduğunu söyleyemeyiz. Yani bu konuda hiçbir ne bir banka ne de bir startup daha oluşmuş durumda değil.
Kesinlikle.
Ben mesela merakla beklediğim bir alanda özellikle bu gayrimenkullerin alım satımı ya da işte konut edinimi, tasarruflarla birlikte kredilendirme süreçlerini el ele verip ev sahipliği konusunda bir deneyimi ortaya koyabilmek. Burada da bir takım girişimlere bakıyoruz, konuşuyoruz, görüşüyoruz.
Konuşuyorsun. Peki şimdi Sezgin Bey, bu süper uygulama dünyasına, makro tarafına dönecek olursak, Türkiye'de hani sektörün genel durumunu nasıl görüyorsunuz? Nereye gidecek bu, gideceği yön neresi?
Ya aslında şöyle, biz ben süper uygulamaları çok anlattım ama bunun hani anti süper uygulama versiyonu da yapıyoruz biz banka olarak. Yani tek süper uygulama bizim bankamız e, uygulaması olacak diye bir iddiamız yok.
Dışarıda özellikle müşteri tercihleri doğrultusunda farklı süper uygulamalar, yani finans kesimi dışında da doğmuş, büyümeye devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim şöyle bir şeyimiz de var. Yani servis bankacılığı e, konuşuyoruz buralarda.
Evet, onunla ilgili bir iki soru soracağım. Evet, servis
Servis bankacılığı, yani başka bir platform içerisinde biz finans dikeyini de hizmetini verecek bir kurguda da ilerleyebiliyoruz. Yani süper uygulamanın sahibi ben değilim. Dükkan sahibi başkası ama finans uygulamasının sahibi benim. Orada da iş ortağı olarak bankalara ihtiyaç duyuyor. Yani diğer dijital platformlar.
Kesinlikle.
Biz bu tür işbirliklerini de deniyoruz. Ama bir yandan da şu anda bizim en kuvvetli olduğumuz yer kendi dijital dükkanımız. Yani bizim işlemlerimizin şu anda yüzde seksen beşi artık İşcep'ten geçmeye başladı. Bankacılık sektörde ciddi bir mobil uygulama yani şeyi var, ağırlığı var. Dolayısıyla buraların etrafına bu işi örmenin biraz güven unsuru da var. Yani müşteri tercihleri de olsa.
Kesinlikle.
Yani ben bankaya güvenirim diyorsanız onun etrafındaki şey işlerinde orada öyle mi?
Evet, çünkü yayın öncesi bana sordunuz. Ben söyledim, burada da söyleyeyim.
Evet.
Ben banka, banka önemli benim için.
Evet, o sufle için teşekkürler. Ama mesela gençler, oradaki müşteri e, beklentileri değişebiliyor. İlla bankaya güvenmek durumunda değil. İşte ben atıyorum en çok yemek yediğim uygulamaya güvenirim diyorsa, bankacılık hizmetlerimi oradan alırım diyorsa, yine bir banka güveniyle altyapı. Bunlar sonuçta günün sonunda nerede yapılıyorsa yapılsın bankacılık, B D D K'nın denetim alanı içerisinde bankaların sorumlu tutulduğu alanlar. Biz orada da müşterilerimize o hizmeti vermeye hazırız. İşte ona yönelik de biliyorsunuz bir takım yatırımlar, evet, açıklamalar başladık. Hukuki, daha doğrusu izin süreçlerimiz devam ediyor bu süreçte. Oradan da devam ediyoruz. Yani bana bakarsanız şu anda önümüzdeki beş yılda bankalar üzerinde bu işin oluşacağına yönelik ben hani yüzde seksen olasılıkla bir şey söylerim. Ama yüzde yirmi de diğer, evet.
yüzde seksen süper uygulamalar bankacılıkta, yüzde yirmi teknoloji tarafı, teknolojik
Ama işte bir on yıl sonra değişebilir şey, buradaki dengenin taraf oranları değişebilir.
oranın dengesi. Evet. Evet. Peki şimdi önümüzdeki dönemde sizin hayata geçireceğiniz işbirlikleri ya da yeniliklerle ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Yani biliyorsunuz biz bunu açıkladık. Yani servis bankacılığına çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Evet.
İşte Getir platformuyla birlikte onların Getir Finans dikeyinin servis bankacılığını yapmak üzere bir yatırım yaptık. B D D K tarafında bunun şeyi devam ediyor.
Onay süreci devam ediyor.
Bu İşcep'le hayatım tarafında işte biraz önce bahsettim. İşte yolda kalma konusunda işte ne bileyim akü ihtiyacınız varsa farklı bir işbirliğiyle ya da lastikçi işbirlikleriyle birlikte onu biraz daha genişletmek istiyoruz. Geldiğimiz noktada yatırım dünyası, yani biraz hani oradaki hep şeydir, yani yatırımı bireysel yaparız ama yani özellikle bizim iş portföy, iş yatırım gibi son derece kıymetli e, yatırım konusunda ülkenin önde gelen e, e, şirketlerimiz var. Onların finansal yatırım danışmanlığı konusundaki gerek işte yapay zekayı kullanan, gerekse de işte hani belki portföy yönetimi açısından belirli bir e, tutarın üzerinde kişilere hizmet verebileceği yapıları düşünüyoruz. Şeyi çok önem veriyoruz biz. Hani İşCep'in aslında bizim bankanın ana giriş kapısı, yani bireysel dünya ve aynı zamanda ticari dünya için özellikle KOBİ'lerin de giderek dijitalleştiği bir dünyada aşağı doğru işletme segmenti, KOBİ segmentte de e, dijital olarak uygulamaların e, güzel, etkili değer önerileriyle birlikte yaygınlaşacağına inanıyoruz. Dolayısıyla İşCep'in ticari versiyonunu da kuvvetlendiriyoruz. İnşallah bu sene içerisinde KOBİ'deki stratejimiz doğrultusunda bunu da e, müşterilerimizin hizmetine sunacağız. Bir de şuna inanıyoruz biz. Yani hep konuşuluyor, e, şubeler olacak mı olmayacak mı diye. Biz hani bağlamsal olarak şuna inanıyoruz. Biz deneyimli çalışanlarımızla müşterilerimizi buluşturabiliyoruz. İlla bu hani eski usul bir e, bina içerisinde yüz yüze olmak durumunda değil. Bu bina Türkiye'nin her yerindeki bağlamsallığı sağlayacak İşcep platformu. Yani müşterim orada altı milyon kişi. İhtiyaç duyan müşteriye öncelikle yapay zeka, hani buna yönelik e, büyük dil e, modellerini de şu anda bir aşamaya getirdik. Yani yapay zekanın e, sizi anlayıp ihtiyaçlarınızı karşılayacağı bir noktaya doğru çalışmalarımız devam ediyor. Ama tabii bunlar erken, yani orada biliyorsunuz insanın e, yerine koymak gibi bir düşüncemiz yok. Çalışanlarımızın yanına, yani onları güçlendirecek, bu etkileşimleri artırmalarını sağlayacak bir kurguda ilerliyoruz. Hepsinden önemlisi de gerçekten ben yüz yüze fayda ya da etkileşim almak istiyorum, tavsiye almak istiyorum dediğim müşteriye buyur İşCep'e gir, çalışalım da zaten İşCep'in içerisinde gerek chatleşme suretiyle gerekse işte İşCep'in sizi aradığı ya da İşCep'in üzerinden görüntülü görüşme yapabildiğiniz, aslında bugün şubede geleneksel anlamda bildiğimiz tüm etkileşimi İşcep platformu içerisinde yürütebildiğimiz bir dünyaya doğru da başladık. Bunu yaygınlaştırıyoruz. Çok da hızlı gelişiyor. O konudaki memnuniyetin iyi noktaya gelmiş olduğunu da söyleyebilirim.
Peki Sezgin Bey, çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız için koyduğunuz bu hedefler ve çalışmalarda size Bloomberg ailesi olarak başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim Sefer Bey. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sezgin Lüle'ydi. Sezgin Lüle ile birlikte süper uygulamaları konuştuk. Özellikle bankacılık tarafında ve tüketici tarafında süper uygulamalar hayatımızda neleri değiştirecek ve elbette İş Bankası'nın bu noktadaki vizyonunu ve çalışmalarını değerlendirdik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.